Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. bigbulltrader kanalından Muhammed ben. Yeni bir eğitim videosuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz A T R. A T R konusunda olabildiğince sizlere e, anlaşılır ve sade bir biçimde bilgi aktarmaya çalışacağım. Piyasadaki kullanımıyla alakalı e, sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Buyurun başlayalım. Şimdi A T R dediğimiz olay arkadaşlar ortalama gerçek aralık olarak geçiyor. Türkçedeki isimlendirilmesi ortalama gerçek aralık, İngilizceden e, çevrilmiştir. İngilizce ismi ise Average True Range. Burada arkadaşlar e, volatiliteyi ölçmek için tasarlanmış yaygın bir teknik analiz göstergesi A T R. Bu gösterge ilk olarak ünlü emtia tüccarı, geliştirici ve analist Wallace Wheeler tarafından geliştirildi ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında tanıtıldı. Şimdi A T R dediğimiz olay arkadaşlar dediğimiz gibi e, ortalama gerçek aralık olarak geçiyor. Hemen şuradan ortalama, ortalama gerçek aralık yazdığımız zaman otomatikmen grafiğimize eklemiş oluyoruz. Bakın bu şekilde eklemiş olduk. Şimdi A T R dediğimiz olay arkadaşlar bir varlığın temel oynaklığına sayısal bir rakam atayacak niteliksel bir yaklaşım sağlanması amaçlanıyor. Ee, çoğu trader genelde oynaklık ve momentumu birbirine karıştırıyor piyasada. Bu ciddi anlamda karşımıza çıkan sıkıntılardan bir tanesi. Hemen e, şöyle özetleyeyim sizlere. Volatilite arkadaşlar fiyatın ortalamaya göre değişme hızı, momentum ise belli bir yöndeki trend gücünü ifade ediyor. Buna göre değişen piyasalarda geniş fiyat aralıkları bulunurken daha az değişken piyasalarda dar fiyat aralıkları bulunuyor. A T R'nin aslında piyasaya çıkmasındaki, Wallace Wheeler tarafından piyasaya tanıtılmasındaki en büyük etkenlerden bir tanesi bu. A T R yalnızca fiyat oynaklığını ölçmek için tasarlanmış arkadaşlar. Ee, bu ne trend yönünü gösteriyor bizlere ne de momentumu gösteriyor. Sadece aslında e, bize belli bir e, hareketin gerçekleştiği alanın e, ölçüsünü veriyor. Öyle ifade edeyim sizlere. Burada e, volatilite göstergeleri arkadaşlar bir varlığın oynaklık derecesini takip ediyor. Yatırımcılar e, normalde tek, teknik bir varlığı incelerken fiyatın ne zaman düzenli ya da fiyatın ne zaman düzensiz olduğunu ölçmeye çalışıyor. Bu teknik araçta bize bu konuda ciddi anlamda e, yardımcı olan bir tane e, indikatörlerden bir tanesi, indikatör olarak isimlendirelim. E, bu arada aslında baktığımız zaman mantıken Bollinger Bandı ve Keltner kanallarıyla aynı işleve sahip diyebiliriz A T R için. Şimdi A T R aslında hesaplanmasına baktığımız zaman arkadaşlar Bir varlığın gerçek aralık değerinin düzeltilmiş bir ortalaması olduğu için bir varlığın belirli bir zaman dilimindeki aralığı en yüksek ve en düşük fiyatları arasındaki farkı alıyor. Buna ek olarak ekleyeceğim kısım şu arkadaşlar. Bu teknik analiz aracının, teknik ölçü aracının kurucusu Wallace Fielder bir varlığın gerçek aralığının önceki kapanış fiyatlarını hesaba katması gerektiğine, böylece oluşmuş ve oluşabilecek fiyat boşluklarının da dikkate alınmasını e, öngörüyor, alınması gerektiğini söylüyor. Ondan dolayı A T R'de bunlar da göz önünde bulundurulmuş oluyor. Şimdi buna dayanarak arkadaşlar e, A T R'yi herhangi bir farklı zaman diliminde kullanabiliriz. Burada bizim için önemli olan kısım şu: mevcut yüksek ve mevcut düşük arasındaki farkı almamız gerekiyor. Akabinde mevcut yüksek ile mevcut önceki kapanış arasındaki farkı almamız gerekiyor ve e, mevcut düşük ile önceki kapanış arasındaki farka ciddi anlamda dikkat etmemiz gerekiyor. E, A T R'nin okunmasına bakacak olursak arkadaşlar hemen şöyle ekranımıza bakalım. Şimdi A T R aslında fiyatların durağanlık gösterdiği alanlarda, fiyatların durgunluk gösterdiği alanlarda e, yapısal olarak baktığımız zaman ciddi anlamda fiyatla ölçülü olabilecek bir şekilde normal bir bantta sıkışıp e, hareketini devam ettiriyor. Bakın mesela altın grafiğini görüyorsunuz ekranda. Ekranımıza altın grafiği yansıyor. Şimdi hemen bu bölgelerden itibaren bakalım. Şu, şu alanı baz almaya başlayalım. Bakın A T R tarafında, hatta şöyle şuradan bir kutu içerisine alalım. Grafiğimizi büyütelim biraz. Evet. Grafiğimi büyüttüm. Hemen şu A T R kısmını da büyütüyorum. Akabinde arkadaşlar A T R'nin böyle bir e, yatay görünüme kavuştuğu dönemi sizler için işaretleyeyim. Bakın şu alanda ciddi anlamda bir bant içerisinde aşağı yönlü yukarı yönlü hareketlerde bulunmuş. Ta ki kırılımın geldiği noktaya kadar. Normal fiyat akışına baktığımız zaman bakın bu bölgeden itibaren A T R'nin durağanlığını fark ettik. Fiyata baktığımız zaman arkadaşlar fiyat aslında bu bölgede de yine aynı şekilde belli bir bant içerisinde hareket etmiş. Şimdi burada aslında kilit nokta şu. A T R bize fiyatın zaman dilimi içerisinde, herhangi bir zaman dilimi içerisinde bunu günlükte kullanabilirsiniz, dört saatlikte kullanabilirsiniz, saatlikte kullanabilirsiniz. Hiçbir şekilde fark etmez.
Burada bizim için önemli olan kısım şu. Fiyat belli zaman aralıklarında bir bant içerisinde hareket eder ve bu bant ne zaman kırılırsa asıl hareket, sert hareket o zaman gerçekleşir. Burada o zaman bizim için önemli olan kısım şu. Bakın şimdi. Hatta şu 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 bölgeye de dahil etmemiz gerekiyor A T R'ye. Bakın şu şu alandan itibaren almamız gerekiyor. Denk gel denk, denk getirmemiz gerekiyor. Aynen. Bakın şu bölgeden itibaren fiyat belli bir bant içerisinde, hatta bin yedi yüz yirmi beş bölgesiyle bin sekiz yüz seksen beş bölgesi aralığında gitgellerde bulunmuş fiyat. Akabinde A T R tarafı bakın hemen şurada son yaptığı tepeyi kırmış. Son yaptığı tepeyi kırmasıyla beraber gelen hareketi görün arkadaşlar. Bu bölgeden itibaren A T R bulunduğu dar bandı kırmış ve bu dar bandın kırılmasıyla beraber bakın bin sekiz yüz seksen beş bölgesinden iki bin altmış dokuz bölgesine, iki bin yetmiş bölgesine kadar sert bir hareket gerçekleşmiş. Burada aslında bize şunu gösteriyor. Fiyat belli bir bant dahilinde ilerler. Hani biz trend kırılımlarını, ondan sonra işte belli kırılımları baz alıyoruz ya. Bu onun farklı bir versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Buradaki mantık şudur. Fiyat e, gitgel olarak, yapı olarak belli bantlar dahilinde ilerler. Her bandın kırılımı fiyatın eğiliminin sertleşeceği, fiyat hareketinin sertleşeceği anlamına gelir ve bu bantların kırılımıyla beraber yapı sert bir şekilde hareket etmeye başlar ve buradaki rakamlarda fiyatın bize o zaman dilimi içerisinde kaç birimlik hareket ettiğini ifade eder. Bakın gelelim arkadaşlar, yine aynı şekilde şuradaki göstergemizi birazcık daha küçültelim. Yine yataylığın olduğu bir bölgeye gelelim. Şimdi bu bölgede arkadaşlar bakın yine altın tarafında grafiğimizi görüyorsunuz. Şu bölgeden itibaren ciddi anlamda bir yataylık söz konusu A T R tarafında. Çok yapı çok hacimsiz. Geldim bu bölgeyi işaretledim. Üst bandım neresi? Üst bandım burası. Akabinde geldim arkadaşım. Yine aynı şekilde A T R ile denk gelecek bir şekilde bu bölgeden itibaren tepe ve dip noktalarımı birleştirdim. Yapının çünkü bunu bir yere kırıp sert bir şekilde hareket etmesi gerekiyor. Geldim işaretledim. Hatta hatta arkadaşlar yapı bu bölgeden itibaren kırılım gerçekleştirmiş. Bu arada bunu fazla çizmişiz. Aynen şöyle denk getirelim. Son tepesi burası arkadaşlar. Son tepesiyle eşitledik. Geldik. Buradaki şeyimiz eşit mi? Evet, eşit.
Geldik arkadaşlar, fiyat hareketine baktık. Fiyat hareketine baktığımız zaman yapı aslında burada da yine aynı şekilde belli bantlar dahilinde ilerlemiş. Hatta şunu da yapabilirsiniz. Bakın bant çok fazla genişse burada belli alanı kısaltma e, şeyine sahipsiniz, yetkisine sahipsiniz. Onu da söyleyeyim sizlere. Yine burada bakın şu bölgeyi taradım. Dip noktalarım, tepe noktalarım belli. Getirdim, bıraktım. A T R e, ile denk gelecek bir şekilde fiyatın yukarıdaki e, belli yatay seyrettiği dönemi işaretledim. Geldim arkadaşım, burayı son tepeyi kırdığını gördüm. Bakın burada işaretlediğim bölgeyi sert bir şekilde kırdığını gördüm. Burada yapı bana yukarı yönlü hareketin teyidini verdi ve fiyata baktığım zaman normalde e, git gel olarak fiyat bu bant aralığında, bakın şuradaki yatay bantta hareket ediyorken geldik buraya baktığımız zaman arkadaşlar A T R'deki üst bandın kırılmasıyla beraber fiyata ciddi anlamda bir hacim gerçekleşti ve kırıldığı andan itibaren sert bir şekilde yukarı yönlü bir hareket gerçekleşti. Yine bin, bin üç yüz altmış beş bölgesinden iki bin seksen bölgesine kadar yukarı yönlü bir hareket gerçekleşti ve ciddi anlamda, e, güzel bir hareket gerçekleşti. Şimdi burada arkadaşlar sizlere aslında şunları söylemek istiyorum. Finansal varlıkların e, analizi esnasında en iyi e, alım satım fırsatlarının bazılarını temsil ediyor A T R tarafı. Fiyat belli alanlarda konsolide oluyor. Bu konsolidasyonları net bir şekilde A T R üzerinden görebiliyoruz. Düşük volatiliteli piyasaları da aynı zamanda yine aynı şekilde A T R bizlere veriyor. Burada bizim için önemli olan kısım şu: kırılımlarını iyi takip etmek. Bu kırılımları gördükten sonra yapıların net bir şekilde gidişatlarına sahip olabiliyoruz. Gidişatlarını ciddi anlamda önemli bir e, hareketin gerçekleşecek önemli bir kısmını yakalayabiliyoruz. Ondan dolayı eğer e, kırılımları baz alarak işlemlere dahil oluyorsanız arkadaşlar, e, özellikle e, yapıların hacim kazandığı noktaları önceden teyit etmek istiyorsanız muhakkak grafiklerinizde A T R kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.